Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz şahane bir kete tarifiyle geldim. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Videomu atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden buyurun tarifimin yapım aşamalarına geçelim. Tarifin hamuru için öncelikle uygun bir yoğurma kabına bir paket yaş mayayı ilave ediyorum. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar toz şekerini de ilave ediyorum. bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyumu da ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. yüz gram eritmiş olduğum margarin veya tereyağını soğuduktan sonra içerisine ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir çay bardağı da yoğurdu ilave ediyorum. Tarifte iki tane yumurta kullandım. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Şimdi de eklemiş olduğum malzemeleri tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Ve daha sonra azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi unumun yarısını ilave ettim. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla hamur yoğunlaşana dek karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Sizler ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Son bir bardağı lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Bu tür mayalı tariflerde mutlaka hamurunuzu çok iyi bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Kaliteli sonuçlar elde edebilmek için mutlaka hamurunuzu çok iyi bir şekilde yoğurun lütfen. Beni tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana destek olabilir, kanalımın büyümesinde yardımcı olabilirsiniz. Hamuru hamur yoğurma kabında yeterince yoğurduktan sonra şimdi de masamı biraz unluyorum. Masada da daha rahat bir şekilde bir üç dört dakika kadar bu şekilde hamurun pürüzsüz bir kıvama gelene kadar üç dört dakika kadar bu şekilde yoğuruyorum.
Ben masada hamuru yoğururken sizlere ketenin içerisinde kullanacağım iç harçtan bahsetmek istiyorum. yüz gram eritmiş olduğum tereyağı veya margarin üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekledikten sonra iki su bardağı kadar un ilavesi yaptım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz daha az da kullanabilirsiniz. Unu bu şekilde rengi dönene kadar kavurmaya devam ettim. Kavurduktan sonra da dövülmüş yarım su bardağı kadar da cevizimi ilave ettim. Bu şekilde de birkaç dakika kadar pişirdikten sonra soğuması için kenara aldım. İç harcımı bu şekilde hazırladım. Sizler dilerseniz bir önceki tarifimde de bunu bulabilirsiniz. Bir önceki kete tarifimi açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan da bakarak tarifi deneyebilirsiniz. Hamurumu yoğurduktan sonra üzerine streçle kapatıyorum. Oda sıcaklığında yaklaşık bir buçuk saat kadar mayalandırıyorum. Kete hamurlarınızı mutlaka e, uzun sürelerde mayalandırırsanız daha lezzetli oluyor. En az bir buçuk saat kadar mayalandırmanızı tavsiye ediyorum. Hamurum mayalandıktan sonra şimdi hamurumu masamda toparladıktan sonra ikiye bölüyorum hamur kesme aparatıyla. Daha sonra merdane yardımıyla hamurlarımı açacağım. Kullanacağınız tepsinin ebatına göre hamurlarınızı açabilirsiniz. Yapılışı da gerçekten çok kolay bir kete tarifi. E, çok ince işleri yok. İki katlı hamurdan yapacağımız bir kete tarifi. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Merdane ile hamurumu açtım gördüğünüz gibi. Tepsimi de sıvı yağla yağladıktan sonra hamurumu tepsinin tam ortasına gelecek şekilde yerleştirdim. Ellerimle her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra hazırlamış olduğum ketenin iç harcını hamurun her tarafına gelecek şekilde gördüğünüz gibi yayıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ve şimdi de ikinci hamurumu da aynı şekilde tepsimin ebatına göre açmaya devam ediyorum.
İkinci hamurumu da açtıktan sonra tepsinin tam ortasına gelecek şekilde eşit bir şekilde ellerimle bastırarak üstüne yayıyorum. Kenara ayırmış olduğum yumurta sarılarını da hamurumun her tarafına gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Dilerseniz şekil olarak benim yaptığım gibi çatalın arka kısmıyla bu şekilde çizikler atabilirsiniz. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece alt üst ayara ayarladım. Altı üstü nar gibi kızarana kadar bu şekilde fırınımda pişireceğim. Yapılışı gayet kolay olan kete tarifimi gördüğünüz gibi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilimleyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. O güzel değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Ve bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.